Evet, bugünün kazananı tabii ki kırmızı takım. Toplamda altı altın kazandılar. Mavi takım iki altınla yine bugün maalesef, değil mi? Üzüntülü bir gün geçirdiniz. Ama inanıyorum ben olacak. İnanıyor musunuz?
Evet.
Tabii ki daha yeni.
Daha iyi olacak mısınız?
Şimdi göreceğiz.
Tanya'cığım, peki sen bugün ilk kez altınını aldın. Ne düşünüyorsun?
Yani altınımı ilk aldığım zaman ilk olarak aklıma zaten wow, takımı ilerletebiliyoruz. Sonuçta böyle bir sevinç yaşadım. Ve ben açıkçası takımımdaki herkese çok güveniyorum. Ve herkesin gerçekten emeklerini görüyorum, çabalarını görüyorum ve takımımızın e, çok yakında kırmızı takıma fark atacağına eminim.
Fark atabilmeleri için bir tık daha bence birlik ve beraberlik ruhunu yansıtmaları gerektiğini düşünüyorum ben de. Çok aykırılar birbirlerine. Herkes farklı yöne doğru dağılmış bir biçimde. Önce bence bunu çözerlerse biraz yetişebilirler diye düşünüyorum.
Ne olarak bir dağınıklık görüyorsun?
Çok bireyseller.
Evet ya,
Evet.
Bir de çok sahipleniyorlar.
Sana göre
Bulamıyorlar.
Oradan vurmaya çalışıyorlar.
Biz kendi düşüncemizi
Kardelen bir şey söylemek istiyor.
Yani bu e, çok dağınıklar, bireyseller bunu nasıl e, görebiliyorlar? Yani neye göre bunu söylüyorlar?
E, hepimiz aynı yerdeyiz, görebiliyoruz.
Ben anlayamıyorum. Çünkü biz e, gayet yardımlaştığımızı düşünüyorum. Evet, tabii ki bazı eksiklikler olur. Hani herkes kendi kombinine, kendi kıyafetine odaklanabilir.
Her takımda oluyor, onların da oluyor.
Dakikada da fikirsel yardım yapıyoruz bu arada.
Zahra'da olduğu gibi, hani onların söylediği gibi ama onun haricinde aman aman bir bireysellik, bir takım ruhunun olmadığını ben düşünmüyorum.
Biz takım olarak birbirimize her zaman hazırlanırken...
Bence bir şey bulamıyorsunuz ve sürekli buradan vurmaya çalışıyorsunuz.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Bunu yarınki düellolarda yeniden konuşacağız.